Adamı böyle kafasından tutmuşlardı. Arabanın camları da simsiyahtı.
Vallahi ben tam olarak görmedim ama beyaz bir arabaydı.
Wê birin. Ok min nizanibû ku ez ê çi bibêjim. Keça min, canê min.
Adamı böyle kafasından tutmuşlardı. Arabanın camları da simsiyahtı.
Vallahi ben tam olarak görmedim ama beyaz bir
Susurluk olayının kilit ismi Yeşil'in Antalya'daki evine baskın düzenlendi. Polisin bu evin varlığından haberdar olmasına karşın baskını dün gerçekleştirmesi değişik yorumlara neden oldu.
Emniyet güçleri önceki gün ani bir operasyonla birçok faili meçhul olayın sanığı olarak aranan Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Antalya'daki evine baskın düzenledi. Yeşil'in karargah olarak kullandığı Antalya Lara'daki dubleks evin hayli ilginç bir konumu var. Yeşil'in evi Antalya MİT Bölge Müdürlüğü'ne ve karpuz kaldıran askeri dinlenme tesislerine birkaç yüz metre, Lara Polis Karakolu'na 500 metre uzaklıkta. Komşuları Hacı abi diye tanıdıkları kişinin yeşil çıkmasının şaşkınlığını yaşıyor.
Vallahi şimdi buna ismine hacı diyorduk yani. Gerçekten hacı gibi bir adam. Dört dörtlük bir adam. Hiçbir yanlışını görmedik ki. Gayet mütevazı, saygılı. Yani burada ben hiç zannetmiyorum biri desin ki şu adam çok kötü bir adam.
Alışverişini hep dolar ve markla yapan Yeşil'in Antalya'da gerçek adı Mahmut Yıldırım'ı kullandığı da eve gelen elektrik faturalarından ortaya çıktı. Ortaya çıkan bir başka gerçekse Yeşil'in kullandığı cep telefonunun Giresun Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Veli Küçük üzerine kayıtlı olması. Susurluğun kilit ismi Yeşil'in aylardır bilinen Antalya'daki evine emniyetin 2 gün önce operasyon yapması değişik yorumlara neden oldu. Hanefi Avcı'nın apar topar cezaevine konması üzerine emniyetin aniden Yeşil'in evine baskın düzenlemesi arasında ilişki kuruluyor. Bazı çevrelere göre MİT'in Hanefi Avcı'yı cezaevine göndermesi üzerine emniyetle misilleme yaparak MİT'in elemanı olarak bilinen Yeşil'in karargahına baskın düzenledi. Bu irtibatlama ne kadar doğrudur bilinmiyor. Bilinen MİT'le emniyet arasındaki soğuk savaşın Hanefi Avcı olayında da bir kez daha ortaya çıktı.